Merhaba arkadaşlar, ben Janset, on üç yıldır tip bir diyabetliyim. Diyabetle alakalı YouTube ve Instagram kanalımda içerikler paylaşıyorum. Bugün size insülin kalemi uygulama tekniklerinden bahsedeceğim. Püf noktaları nelerdir, saklama ve taşıma koşulları nelerdir ve insülin kalemi ile alakalı dikkat edilmesi gerekenlerden bahsedeceğim. Hadi başlayalım. İnsülin uygulamadan önce mutlaka hijyen çok önemlidir. Öncelikle mümkünse ellerimizi yıkıyoruz arkadaşlar. Daha sonra insülin yapacağımız bölgenin temizliğinden emin olmamız gerekiyor. Bunun için alkol ve pamuktan yardım alabilirsiniz. İnsülin yapacağımız bölgeyi temizliyoruz. Alkolün kurumasını bekliyoruz. Daha sonra insülin kalemimizi alıyoruz. İnsülinlerimizi buzdolabından on beş dakika önce çıkarmamız öneriliyor. Çünkü bu daha çabuk etki sağlamasını, çözülmesini sağlayabiliyor vücudumuzda. O yüzden on beş dakika önce çıkarmanız tercih ediliyor ama tabii ki bu her zaman pek mümkün olmuyor. İnsülin kalemimizin ucunu takıyoruz. Burada önemli olan şey bu uçların tek kullanımlık olduğunu unutmamamız gerekiyor. Her kullanımdan sonra bunu tekrar tıbbi malzeme çöpüne atmamız gerekiyor. Tabii ki tıbbi malzeme çöpünü her yerde bulamayacağımız için bunları biriktirip daha sonra tıbbi malzeme çöpüne atabiliriz. Bunların atılması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü herhangi sürekli kullanımda enfeksiyon riski ve tıkanma riski. Tıkanması da çok önemli bir sorun çünkü bu sefer doğru insülini gönderdiğinizi düşünmenize rağmen hiper durumları yaşayabiliyorsunuz ve gönderdiğiniz insülini vücudunuz almamış oluyor. Bu yüzden bunun değişimi çok önemli ve iğnenin kırılma durumu söz konusu olabilir. Buradaki görselde de paylaştığım gibi defalarca kullanımda iğnenin ne hale geldiğini size görmüş olacaksınız bu görselde. Şimdi iğnemizi takıyoruz. Büyük kapağı çıkardık ve küçük kapağı çıkardık. Bununla alakalı tekrar bir söylemek istediğim nokta şu arkadaşlar. İnsülin kalemlerinin milimetreleri farklı milimetrede iğne uçları var. Bunlar şu elimde gördüğünüz dört milimetre, tabii ki buradan bir farkı olmayacak rengi dışında. Bu da altı milimetre. Buna ek olarak bir de sekiz milimetre iğne uçları var. Bunlar neye göre kullanılıyor? Birazcık bunlardan da bahsetmek istiyorum insülin olmadan önce. Şuna dikkat etmeniz gerekiyor. dört milimetre iğne uçları şu şekilde uygulanıyor arkadaşlar. Bunun kapağını kapalı şekilde göstermek istiyorum. Çocuklar ve yetişkinlerde dört milimetreyi doksan derece dik açıyla olmanız gerekiyor. Herhangi bir çimdik yapmadan doksan derece açıyla dik olmanız yeterli. Bunun dışında diğer bir milimetre insülin iğne ucu ise altı milimetreyi şu şekilde uygulayabiliyorsunuz. Yine normal kilolu ve obez yetişkinler aynı şekilde doksan derece açıyla altı milimetre iğne ucunu kullanabiliyorlar. Ancak eğer zayıfsanız ya da çocuklarda Çimdik yöntemiyle iğneyi kullanmanız gerekiyor. Bu da tek başınıza zor olan bir uygulama gördüğünüz gibi. Ama tabii ki kol için zor. Diğer bölgelerde çimdik yöntemi ve doksan derece açıyı kullanabilirsiniz. Eğer sekiz milimetre iğne ucunu kullanıyorsanız ise bu noktada da hem çimdik yapmanız hem de kırk beş derece açıyla uygulamanız gerekiyor. Yine bunu kolda uygulamanız pratikte mümkün olmayacak. kırk beş derece açıyla şu şekilde sekiz milimetre uygulayabilirsiniz. Ben genelde dört milimetreyi kolumda çok rahat bir şekilde doksan derece açıyla çimdiksiz bir şekilde kullanabiliyorum. altıyı da kullandığım oluyor. Yine bunda da bir problem yaşamıyorum. Ama dört benim için daha kolaya geliyor. İğne ucumuzu taktık. Kullanım şekillerinden bahsettik. Burada iki tane insülin tipi var. Daha doğrusu şöyle bulanık insülinler de var. Bunu görmeniz açısından ben diğer iğnemi de getirdim. Burada göreceğiniz farklı bir insülin ve içerisi belki görüyorsunuzdur daha beyaz. Bu daha şeffaf. Beyazlar bir yerde toplanabiliyor. Böyle beyaz bulanık insülininiz var ise öncelikle bunu avuç içerinizde bu şekilde döndürmeniz gerekiyor. on kere döndürmeniz yeterli olabilir. Daha sonra şu şekilde yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı homojen bir şekilde dağılmasını sağlamanız gerekiyor. Bu, bu insülinler için geçerlidir. Zaten bulanık olup olmadığını kendi insülininizin içerisine bakarak görebilirsiniz. Ama ben NovoRapid kullanıyorum. Şu an NovoRapid'de böyle bir sorun yok. Gayet su gibi bir insülin zaten. O yüzden bu işlemi yapmama gerek yok. İğnemin kapağını çıkardım. Mutlaka buradan bir iki derece ayarlıyorsunuz ve içerisinden iki ünite insülinle buradan insülinin çıktığını görmeniz gerekiyor. Bu da çok önemli bir nokta çünkü bazen hava kabarcığı birikmiş olabiliyor. İstediğiniz insülin oradan gelmemiş olabiliyor ve siz buradan direkt insülin ayarı yaptığınız zaman yine sizin ayarladığınız insülini vücudunuz almamış olabiliyor. Oradaki hava boşluğu gitmiş olabiliyor. Bazen sadece hava göndermiş oluyorsunuz. Bu sefer yine hiperler yaşıyorsunuz. O yüzden iki ünite insülinin çıktığını görün. Daha sonra kendi insülin ayarınızı yapıyorsunuz. dört ünite göndereceğiz diyelim ama yanlışlıkla beş yaptınız. Bunu geri çekebilirsiniz. Hiçbir problem olmaz. İstediğiniz gibi. Daha sonra yine dediğim gibi benim şu an taktığım dört, doksan derece açıyla sokuyorum. İnsülinimi gönderiyorum. Çıkardım. İnsülinimi gönderiyorum. Bu noktada on saniye bekliyorum arkadaşlar insülini gönderdikten sonra. Buradaki bekleme amacım insülinin gittiğinden tamamen emin olmak, dışarıya insülinin taşmasına engel olmak çok önemli. Sabırsızlanmıyoruz ve çıkardım. Daha sonra e, yine kolonyalı pamuğunuzla buraya basabilirsiniz. Birkaç saniye bastırırsanız hem kanamanız olmaz hem de morarmanın önüne geçmiş olursunuz. Ama şu şekilde ovmayın. Evet, şimdi insülinimizi yine kapağını kapatıyoruz. Artık bununla da işimiz bitti. Tıbbi malzeme çöpüne gitmek üzere biriktirilecek ve kapağımızı kapatıyoruz.
Evet, tekniklerden bahsettik, püf noktalarından bahsettik. Şimdi gelelim insülinin saklanma koşullarına. iki ila sekiz derece arasında buzdolabının yumurtalık kısmında saklanması gerekiyor yedek insülinlerimizin son kullanma tarihine kadar. Ve insülin alıyorsunuz. Bazen bunları çok çok aldığınız için son kullanma tarihlerini atlayabiliyorsunuz, geçirebiliyorsunuz ve yine o kadar iğne oluyorum, bir etki göremiyorum dediğinizde bir son kullanma tarihini kontrol etmenizde fayda var insülinlerinizin. Eğer doğru koşul, saklama koşullarıyla saklamıyorsanız yine insülininizde bozulma söz konusu olabilir. Bu da yine şeker yüksekliğine sebebiyet verebilir. Çok önemli noktalardan biri de budur. Saklama koşulları çok önemli. Taşıma çantasında buzlukla birlikte bir yerden bir yere taşımanız çok önemli. Yani genelde kullanmaya başladığınız insülin kalemini bir ay kadar yirmi beş dereceye kadar oda sıcaklığında saklayabilirsiniz ya da buzdolabında saklayabilirsiniz. Ben genelde çok fazla dışarıda, çekmecede vesairede saklama taraftarı değilim. Buzdolabı bana daha güvenli geliyor. Bu noktada ben insülinlerimi buzdolabında muhafaza ediyorum. Dışarı çıktığım zaman da daha önce de bahsettiğim Frio cüzdanım var. Frio cüzdanımı jel olarak bunlar yine paylaşımlarımda göreceksiniz. Burada da resmini paylaşıyorum sizinle. Bu cüzdanla koruyorum. Bu cüzdanın da kırk beş saate kadar insülinlerimi dışarıda muhafaza etme özelliği var. Yaz aylarında dediğim gibi mutlaka buz kalıbıyla ya da Frio gibi bir çantayla, muadiliyle taşınması gerekiyor. Aslında ben çok karşıydım bu insülinlerin dışarıda tutulmasına, yani yirmi beş derece oda sıcaklığına vesaire tutulmasına çok karşıydım. Ta ki insülin pompası kullanana kadar. Çünkü aslında mantıken baktığınızda bu insülin pompalarının içerisine bu insülinlerin hepsini enjekte ediyoruz ve altı gün boyunca o benimle her yere geliyor. Yani demek ki o kadar da tehlikeli değil. Dikkat edilmesi gerekenlerde taşınma koşulları demiştik. İnsülinin son kullanma tarihini söylemiştik, bahsetmiştik. elli üniteyi geçen insülinlerde eğer bir kerede elli üniteden fazla insülin olmanız gerekiyorsa bunu ikiye bölüp iki ayrı bölgeden enjekte etmenizi tavsiye ediyorlar. O bölgeye çok yoğun insülin gönderimi olmaması açısından, herhangi bir tıkanıklık yaşanmaması adına. Enjeksiyon bölgelerinizi mutlaka uygulamadan önce kontrol edin. O bölgede şişlik, morluk, kızarıklık bir şey var mı? Ondan sonra o bölgeye enjeksiyon yapın. Enjeksiyonun gideceğine emin olduğunuz bölgelere. Çünkü bazı bölgelerinizde yumru gibi sivilceler olabilir. O da insülinin doğru gitmesine engel olabilir. Normal gözükmeyen hiçbir dokuya geçene kadar, iyileşene kadar enjeksiyon yapmayın. Diyabet eğitimi hemşirelerinizle yılda bir iki kere mutlaka insülin bölgelerinizi de kontrol ettirin. Evet, bugün bahsettiklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, Instagram'a gelmeyi, kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.